Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandır beklediğimiz bir gelişme sonunda çözüme kavuştu. E Y T, E Y T açıklandı ve en önemli noktalardan biri de E Y T'de yaş sınırının kalkması. Yani herhangi bir yaş sınırı olmaması. Bu ne demek oluyor? Bu sadece biz bu videomuzda sadece öğretmenler açısından inceleyeceğiz ama sadece öğretmen açısından değil, birçok iş alanında, birçok iş alanında, birçok sektörde, birçok meslekte aslında e, önünün açıldığını gösteriyor bize. Nasıl olacak? Baktığımız zaman ilk etapta iki milyon iki yüz elli bin kişi bu E Y T'den yararlanacak. Zaten az çok haberlere de baktığımız zaman haberlere de baktığımız zaman görüyoruz ki e, geceden insanlar sıraya girmişler bu E Y T'den yararlanmak için. Çünkü çok çok önemli bir şey. Yani çok çok önemli bir fırsat. Peki öğretmenler açısından durum nasıl olacak? Daha doğrusu sınava girmiş, kadroların açıklanmasını bekleyen, kontenjanların açıklanmasını bekleyen öğretmen arkadaşlarımız açısından nasıl olacak? Geçen yılki sınava giren, e, öğrencilerimizden bazıları bana mesaj atıyorlardı, arıyorlardı. Hocam işte açıklanmadı falan, kontenjan şöyle böyle falan diye mesajlar atıyorlardı. Benim de zaten tahmin ettiğim gibi önce E Y T'nin açıklanması, E Y T açıklandıktan sonra öğretmen kontenjanlarının açıklanması yönündeydi ki tahmin ettiğim gibi de oldu. Çünkü neden E Y T'yi beklediler? İşte olay burada ortaya çıkıyor. E Y T'de emekli olacak veya emekli olması muhtemel öğretmenlerin durumları da göz önüne alınarak yüz bin civarı bir öğretmen alınacağını düşüncesindeyim ben. Ve bu, bu branşlara yansıması olacak. Nasıl olacak? Mesela, e, yıllardır bazı branşlar çok düşük alımlarla ilerliyor. Mesela baktığım zaman bir felsefe, fizik, biyoloji, edebiyatı da bunların içine koyabilir. Çünkü edebiyata baktığımız zaman yaklaşık otuz otuz beş bin civarı her yıl kişi giriyor ama baktığımız zaman bin ile en fazla aldıkları bin beş yüz civarı olmuştur. Peki bu kontenjanları nasıl etkileyecek?
Yani burada açıklayacaklarım şu an sadece bu benim kendi şahsi düşüncem. Sizi çok fazla umutlandırmak da istemiyorum ama e, eğer branşınız az alım varsa branşınızda, yani bu E Y T'den sonra kontenjanlara biraz umutlanabilirsiniz arkadaşlar. Biraz umutlanabilirsiniz. Çünkü yıllardır az alınan, az alınan kontenjanlarda da o branşa ait öğretmenlerin emekli olma olasılığı da çok yüksek. Mesela bir fen bilgisi öğretmeni, fizik, kimya, felsefe, coğrafya, e buna tarihi de koyabiliriz, edebiyatı da koyabiliriz. Benim şahsi düşüncem bu. Bu branşların, bu branşların zaten e, iki bin yirmi üç yüzüncü yılda yüz bin öğretmen ataması olması muhtemel. Ama bu branşlara da baktığımızda daha fazla alım olacağı görüşündeyim ben. Çünkü e, kabataslak bir hesap yapacak olursak bu branşlarda yıllardır öğretmenler zaten az alınıyordu. Çünkü bu branşlardaki öğretmenlerin az alınmasına ihtiyaç olmamasından kaynaklıydı. Ve bu branştaki öğretmenlerin, bu branştaki öğretmenlerin E Y T'nin büyük bir kısmını kapsadığı düşüncesindeyim. Öğretmenler açısından bakacaksak. Ama tabii baktığınız zaman da yani E Y T geldi, e, şöyle oldu falan diye çok büyük bir beklentilere de girmemek lazım. Mesela örnek verecek olursak Türk Dili Edebiyatı'na baktığımız zaman mesela sıralamanız beş bin beş yüz altı bin civarıysa yani bu biraz daha nasıl diyeyim ekstrem bir e, düşünce olmuş olur. Ha, evet E Y T geldi, e, emekli olacak öğretmenler vardır. Benim branşımdan da emekli olacak öğretmenler vardır. Benim branşımın önü açıldı. Evet, açılacak. Açılacak. Az veya çok da olsa açılacak. Ama tutup sıralamanız şöyle çok çok yüksekse bu durum biraz uçuk bir hayal olabilir. Ama örnek verecek olursak mesela Türk Dili Edebiyatı'nda sıralamanız üç bin üç bin beş yüz civarı. Neden olmasın? Yani yıllardır zaten bazı branşlarda az alımlar yapılıyor. E, az alımların yapılmasının nedeni bu branşta öğretmen ihtiyacının olmaması. E, neden öğretmen ihtiyacı yok? Çünkü yıllardır bu mesleği yapan öğretmenler var. E bunlar da ne oluyor? E Y T'ye yakın bir yaş ortalamasında veya E Y T'den yararlanabilecek öğretmenler oluyor.
Örnek verecek olursak yine coğrafya yıllardır alımı az olan branşlardan bir tanesi. Yine bu branşların kontenjanının hem seksen veya yüz bin civarı bir atama olacağı düşüncesindeyim. Zaten bununla birlikte artacak kontenjan üstüne bir de E Y T eklenirse tabi bu durumları göz önüne alarak da coğrafyadan bin yedi yüz bin sekiz yüz kişi alınacağı yine dediğim gibi biraz uçuk bir durum olabilir. Aynı şekilde felsefeden bin beş yüz kişi falan alınması gibi bir durum söz konusu olacağını düşünmüyorum. Ama eski geçen yılki alımların üç katı civarı bir alım olabileceği düşüncesindeyim ben. Tabi bu sonuçların kendi düşüncemle, kendi çıkarımlarımla, kendi dershane tecrübemle söylüyorum. Okul öncesi, sınıf öğretmeni, İngilizce gibi e, kontenjanı yüksek olan branşlara baktığımızda ise zaten Bakan, Sayın Bakanımız devamlı söylüyor. Özellikle okul öncesi açısından okul öncesine çok büyük bir önem veriliyor. Zaten hiç kimsenin beklemediği bir anda çok çok yüksek bir alım yapıldı. Çok çok yüksek bir alım yapıldı. Okul öncesi öğretmenliği özellikle zaten üç dört yıl boyunca böyle yüksek alımlar olacaktır. Ki bu alıma göre de zaten büyük ihtimalle bir yüzde on beş yirmilik oranlı okul öncesi öğretmenliği kapsayacak. Mesela seksen bin kişi alındıysa bunun ben bir on beş bin, seksen bir öğretmen ataması olursa bir on beş binin okul öncesi olacağı düşüncesindeyim. Yine bir yedi bin sekiz bin civarı sınıf öğretmeni olabilir. Çünkü atılan adımlar olsun, e, gerek televizyonlarda gördüğümüz ve okul öncesinde ilkokula verilen önemden dolayı. İngilizce'de yine yüksek bir alım bekliyorum. Ama bu ne kadar olur, nasıl olur bilemem. E Y T, özellikle şu konuya değinmek istiyorum. Biraz ekstrem bir e, püf nokta ama E Y T İngilizce okul öncesi ve sınıf öğretmenliği çok etkileyeceği düşünmüyorum. Çünkü zaten son yıllarda bu branşlara çok fazla alım yapıldı ihtiyaç olduğu için. Yine etkileyecektir. Yine onların da alımını arttıracaktır ama dediğim gibi az alınan bölümler vardır. Branşlar vardır. Bu branşları çok çok etkileyeceği düşüncesindeyim ben. Yani baktığımız zaman hiç beklemediğimiz, hiç ummadığımız bir branştan bugüne kadar alınmamış, ataması yapılmamış öğretmen ataması yapılabilir. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle umudumuzu yitirmeyelim.
Evet, E Y T açıklanmadan önce bile Sayın Cumhurbaşkanımız E Y T'yi kamuoyuna açıklamadan önce bile emekliliği gelmiş seksen bin civarında zaten öğretmen vardı. E, E Y T ile birlikte bu rakamın ne kadar olduğunu net bir şekilde söylemek yanlış olur. Çünkü E Y T dediğimiz çok geniş kapsamlı bir şey oldu. Mesela bir kişinin, az çok siz de biliyorsunuzdur, bir kişinin doksan dokuz öncesinde bir işe girmesi, mesela bu öğretmen iki bin yedi yılında atanmış olabilir, iki bin sekiz yılında atanmış olabilir, sekiz yıldır başka sektörde çalışıyor olabilir. E ne oluyor? Yine bu şekilde borçlanarak, borçlanarak emekli olabiliyor. Yine, e, kadınlara baktığımızda doğum borçlanması gibi bir kolaylık, a-, erkeklere baktığımızda as-, e, askerlik borçlanması yapılması, yani çok çok insanlar emekli olabilsin diye çok çok kolaylıklar sağlandı. Her sektörde, her işte emekli olunacaktır. Bunun net bir sayısı veremeyiz öğretmenler açısından. Ama dediğim gibi, e, bölümünüzde, daha doğrusu branşınızda normalde alım azsa, alım azsa hiç belli olmaz. Yani zaten seksen bin ile yüz bin arası bir atama bekleniyor. Hem bununla birlikte hem de bu E Y T ile birlikte üç katı dört katı bir alım olabilir. üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili ayrı bir video yapacağım. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.